Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin geçtiğimiz günlerde yaptığı konuşması sosyal medyada çok konuşulmuştu. Bakan Nebati'den o konuşmasına dair değerlendirme geldi. Nebati, nöro iktisatla dalga geçenler nörologlara gitsinler dedi.
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım giderek ön plana çıkan.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, ekonomik dönüşüm ve yeni paradigmalar zirvesinde böyle konuşmuş, o sözleri sosyal medyada gündem olmuştu.
Bu yılın Ocak-Ağustos döneminde ihracat artış oranı da Biz iş adamıyla iş adamı gibi konuşuruz. Çiftçiyle çiftçinin dilinden konuşuruz.
Bakan Nebati açıklamasının ardından yaşanan tartışmaları değerlendirdi, nörologlara gitsinler tavsiyesinde bulundu.
Türkiye ekonomi modelimizin temel amacı ekonomimizin sürdürülebilirliği. Bu nöro iktisadıyla ilgili dalga geçmişler. Nörologlara gitsinler o zaman. Ne yapayım yani? Nörolog. Nöro iktisat diye bir şey yok diyorlarsa ben ne yapayım?
AK Parti'nin meclis grup toplantısı öncesinde gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı Bakan Nebati. Rus ödeme sistemi Mir kartın kullanımının durdurulmasının ardından yeni çalışmaların yapıldığını da söyledi.
Efendim bu Mir'le alakalı 2-3 gün içinde açıklama yapılacak dediniz ama o konuda bir gelişme var mı? Bu sistemin alternatif bir çalışma var mı? Peki ne zaman açıklama?
Efendim 8 ilde bulunan 11 bölgedeki doğal sit alanları Cumhurbaşkanı kararıyla kesin korunacak hassas alan ilan edildi. Ancak aynı anda 3,5 milyon metrekare alan orman sınırı dışına çıkarıldı.
11 bölge en ciddi şekilde korumaya alındı. Buna karşın 3,5 milyon metrekare alansa kullanıma açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kritik değişikliğe imza attı. Karar resmi gazetede yayımlandı. Adana, Antalya, İstanbul ve İzmir'in de aralarında bulunduğu 8 kentin sınırları içinde bulunan 11 bölgede doğal sit alanları kesin korunacak hassas alan ilan edildi. Ankara, Bartın, Giresun ve Antep'te ise bazı taşınmazların acele kamulaştırılması kararı verildi. Sinop için verilen kararsa dikkat çekti. Çok geniş bir alanın orman vasfı silindi. Koruma statüsü kaldırıldı. Yeniköy'de bulunan 3.561.632 metrekare ağaçlık alan orman sınırları dışına çıkarıldı. Söz konusu bölgede Kızılırmak'a kıyı tamamen ağaçlarla kaplı arazinin yanındaki maden sahası dikkat çekiyor. Kararda orman sınırından çıkartılan alanın iki katından daha az olmamak üzere hazineye ait arazide orman tesis edileceği notu da düşüldü.